Arkadaşlar bizim sürekli üzerinde durduğumuz bir konu var bildiğiniz gibi. Nedir o? Kur'an'daki birçok ayetin anlaşılmazlık sorunu, eksiklik sorunu. Birçok ayette ya kelime eksik veyahut da kelime eksik olmasa da anlam öyle bozuk ki neyden bahsedildiği net olarak anlaşılmadığı gibi sadece bu kelime eksikliği veyahut düşük cümle yapısı sebebiyle birçok çelişki ortaya çıkıyor, meydana çıkıyor ve biz bunları defaatle dile getirmeye çalışıyoruz. Fakat müminler biz bunları söylediğimizde, anlattığımızda büyük bir öfke duyuyorlar ve bize saldırıya geçiyorlar. Sen nasıl olur da Cenab-ı Allah'ın kusursuz Kur'an'ı hakkında, kusursuz ayetleri hakkında bunları söylersin diyorlar. Kendilerini çok komik bir duruma düşürüyorlar. Kur'an'ı okumadıkları, Kur'an'dan anlamadıkları, Kur'an'ı umursamadıkları böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Şayet Kur'an'ı umursayan, okuyan insanlar olsaydı bunlar bu gerçekleri görmüş olurlardı. Bunları görmeyenler ya üstün körü okumuşlardır, inanç gözlüğüyle okumuşlardır, şükrederek veya korkarak okumuşlardır veyahut da menfaatleri vardır bazı isimler gibi. Dolayısıyla değerli arkadaşlar bu gerçekleri anlattığımız zaman karşı tarafın tepki göstermesinin, yani Müslümanların tepki göstermesinin altında yatan yegane sebep cehalettir. Onların Kur'an'dan bir haber olmalarıdır. Bugün ben bu hususla alakalı birkaç ayetin üzerinde duracağım. Şimdi sizlere bu ayetler anormal gelmeyebilir. Daha önce de bu hususla alakalı konuşmuştum biliyorsunuz. Normal bir insanın kitabından bahsediyor olsak oradaki ufak çelişkiler, kelime hataları, eksik kelimeler, düşük cümleler çok dikkat çekmeyebilir. Yahu insandır, hata yapar, olabilir böyle şeyler dersiniz diyoruz zaten. Ama söz konusu olan kitap Tanrı'ya ait olduğu iddia edilen o doğaüstü her şeye muktedir güç tarafından gönderildiği, vahyedildiği, söylendiği ayetler olduğunda işler değişir değerli arkadaşlar. Şayet bu kitapta tek bir hata, tek bir çelişkili ifade, düşük cümle varsa biz onu eleştiririz ve bu kitabın tanrısal olmadığının kanıtı olarak bunları sizin önünüze sereriz ve bunları eleştiririz. Çünkü tanrısallıktan söz ediyorsunuz ve öyle bir tanrısallık profil çiziyorsunuz ki hani farklı inançlardaki tanrılar, evet çok tanrılı yapılarda mesela tanrıların o kadar limitsiz gücü yok. Her tanrının belli limitlere kadar gücü oluyor. Baş tanrının bile bazen her şeye gücü yetmiyor. Daha alttaki bir tanrı mesela onu alt edip öldürüp yerine geçebiliyor. O tam olarak ölmüyor ama yer altına geçiyor mesela. Ölüp orada doğuyor.
Ölümsüz olduğu için yer değiştirmiş oluyor. Bazı tanrıların sadece bölgesel yetkileri oluyor. Kimisi dağlarla etkili oluyor mesela, kimisi denizlerle, kimisi nehirlerle, kimisi ağaçlarla, kimisi ormanlarla vesaire. Fakat siz İslam dininde öyle bir tanrısallık profil çiziyorsunuz ki dediğim gibi her şeye muktedir, muhteşem güçleri olan, tüm evreni, kainatı, bütün her şeyi yaratmış olan, bırakın öyle denizden, dağdan sorumlu olmayı, bütün evreni kusursuz bir şekilde yaratan sonsuz güç sahibi bir varlıktan bahsediyorsunuz. Böyle bir varlık bir kitap gönderecek ve bu kitapta kelime eksikliğinden, düşük cümle yapısından dolayı birçok çelişki ortaya çıkacak. Ve biz bunları görmezden geleceğiz, öyle mi? Çok beklersiniz. Şimdi ilk ayetimizi okuyalım. Bu ayette şöyle deniliyor. Diyanet'in eski çevirisinde mesela, bu dünyada kalbi kör olan ahirette de kör ve şaşkın olur. Şimdi bu metinde kalp ifadesi geçmiyor. Yani Arapça olarak bu metinde kalp ifadesi yok. Bu ifade buraya monte edilmiş değerli arkadaşlar. Eski Diyanet çevirisinde. Olmayan bir kelime buraya eklenmiş. Neden? Buradaki çelişki giderilebilsin diye. Ama daha sonra ne olmuş? Tekrardan kaldırılmış ve bu dünyada kör olan şeklinde çevrilmiş. Fakat tabii ki farklı meallerde yine buraya kalp sokuyorlar, başka şeyler sokuyorlar ve buradaki çelişkiyi gidermeye çalışıyorlar. Peki nedir buradaki çelişki? Şimdi bu ayette kalp kelimesi geçmediği için ayetin metni şu şekilde oluyor. Bu dünyada kör olan ahirette de kör ve daha şaşkın olur. Yani ayeti bu şekilde okuduğumuzda gerçekten kör olan bir insandan bahsediliyor gibi ayette. Yahu kardeşim siz kötü niyetli misiniz? Elbette burada ondan bahsedilmiyor. Burada Allah'ın demek istediği kalbi kör olan, yani inanmayan, iman etmeyen insanlar dünya hayatında ahirette de kör olurlar ve şaşkın olurlar. Bundan bahsediliyor veya sapkın olurlar. Bundan bahsediliyor diyeceklerdir. Ben de onlara diyorum ki Allah'ın sizin onun ayetlerini bu şekilde düzeltmeye ihtiyacım var. Allah neden bu ayeti sizin düzeltmenize muhtaç bir şekilde ifade etmiş, eksik bir şekilde, anlaşılması güç bir şekilde veya yanlış anlaşılmaya müsait bir şekilde göndermiş? Ve siz Allah'ın hatasını, eksikliğini düzeltmek için kıvranıyorsunuz, çırpınıyorsunuz. Ben de farkındayım bu ayetteki kastedilen şeyin inansızlık, imansızlık olduğunun. Fakat ayet eksik bir şekilde ifade ediliyor ve bir tanrıya bu şekilde eksik ifadeli bir ayet belirtmesi yakışmak şöyle dursun söz konusu olamaz. Çünkü tanrısallığa aykırı olur. İslam dininde çizilen kusursuz, muhteşem, güçlü bir tanrı imajıyla çok terstir bu. Birileri çıkar burada gerçekten kör olan insanlara Cenab-ı Allah aşağılayıcı bir üslupla yaklaşıyor. Onları biz dünya hayatında kör yarattık. Onlar ahirette de kör olacak. Daha sapkın şeklinde çevirirsek onların kör olmalarından dolayı yollarını bulamayıp sapıtan insanlar olduğunu Allah burada deklare ediyor ve bu yönden onları aşağılayarak ahirette de böyle olacaklarını ima ediyor diyenler çıkar. Çünkü ayet buna müsait. Şayet Tanrı tarafından bu ayet ifade edilmiş olsaydı bu tür defoları olmazdı. Ondan bahsediyoruz. Şimdi farklı birkaç ayetin üzerinde duracağım. Bu ayetlerde dil bilgisi hatası yok ama gereksiz cümleler. Neden gereksizler? Şimdi okuduğum zaman anlayacaksınız. İlk ayetimiz Leyl suresinin on üçüncü ayeti. Benzer bir ayet de Necm suresinin yirmi beşinci ayetinde geçiyor. Sadece birisini okuyacağım. Deniyor ki kuşkusuz ahiret de dünya da bizimdir. Şimdi bunu Cenab-ı Allah diyor. İyi de arkadaşım, biz bu bilgiyle ne yapacağız? Bu zaten bilinen bir şey değil mi? Hadi biz Müslüman değiliz. Bakın bizi bırakın. Hani hep bize diyorlar ya, siz Müslüman değilsiniz, neden bizim dinimizle uğraşıyorsunuz, neden bu ayetleri eleştiriyorsunuz, amacınız ne vesaire. kırk bin defa bunun sebebini anlattığımız halde ısrarla sormaya devam ediyorlar ya. Şimdi bizi bir kenara atın, Müslümanları burada baz alalım. Siz Müslümanlar olarak bu ayetten ne fayda sağlıyorsunuz? Yani siz zaten ahireti de dünyayı da yaratanın Allah olduğunu bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz, dünya hayatındaki bütün canlıları, insanları, hayvanları, ağaçları, ormanları, her şeyi onun yarattığını, başınıza gelen her şeyin kader vesilesiyle kaza sonucu cereyan ettiğini, bunların imtihan olduğunu vesaire olduğunu bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Öldükten sonra gideceğiniz ahiret hayatını da onu yarattığını biliyorsunuz. O halde bu gereksiz bilgi burada ne arıyor? Zaten bilinen bir şey bu. Bunun yerine insanlara çok daha faydalı bir şeyden bahsedemez miydi Cenab-ı Allah? Kaldı ki aynı konuyu bir ayette değil iki farklı ayette dile getiriyor Cenab-ı Allah. Yani gereksiz bir hususu gereksiz bir şekilde iki farklı ayeti işgal ederek belirtiyor. İyi de neden? Bu zaten biliniyor. Buna sizin ihtiyacınız yok. Sizin bildiğiniz şey bunlar. Bu ayetlerin yerine çok daha faydalı, çok daha insanları ya dünyada ya da ahirette fayda sağlayabilecek şeylere kanalize etmek için ifadeler kullansaydı, nasihatlerde bulunsaydı, bilgiler verseydi daha iyi olmaz mıydı? Bence bu ayetler de tek başına bu kitabın Tanrı eseri olmadığının kanıtıdır. Bu ayetin, bu bilginin iki farklı ayette zikredilmesi farklı zamanlarda daha büyük kanıtıdır. Muhammed'in zamanla bu bilgileri unutup tekrar tekrar dile getirmesinin tezahürüdür bu. Bu çok nettir. Bugün bu hususların üzerinde durmak istedim değerli arkadaşlar. Söylediğim gibi sizlere basit gelebilir bu konular ama dile getirdiğimiz cümleler Tanrı'ya ait olduğu iddia edilen cümleler ve sınırsız güce sahip tüm evreni yaratan bir Tanrı'ya ait olduğu iddia edilen cümleler. Dolayısıyla bu cümlelerde hiçbir şekilde eksik bilgiye, eksik kelimeye, düşük cümleye yer olmaması gerekir. Aynı zamanda gereksiz bilgilerin de verilmemesi gerekir. Dolayısıyla bu kitap tanrısal bir kitap değildir, insan eseridir. Bu ayetler de bunun göstergesidir. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.